Birebir notlarım. Şimdi deplasmanda altı birlik galibiyetten sonra içeride Bursa'da stat full kendi sahamızda oynadığımız maçta tabelanın iki sıfır değil minimum dört beş gol neden olmasın diye maç önünde beklediğimiz bir maçta iki sıfır kazandık. İlk yarı rakibe net pozisyon vermedik. Biz pozisyonlara girdik. İkinci yarı rakibe de pozisyonlar verdik. Biz de doksan artılarda dahil pozisyonlara girdik. Sağ olsunlar iki tane Bulgaristanlı oyuncu, ilk maçta Popov, ikinci maçta Çernev birbirinden güzel kendi kalelerine gol attılar.
Evet.
Hangisi daha güzeldi? Popov'un aşırtması çatala mı yoksa Çernev'in golü mü? Lider, kaptan yine liderliğini sahada gösterdi. İki tane duran topla, biri penaltı, biri serbest vuruşla maçın fişini çekti. Orta sahayı çok iyi organize etti. İsmail çok koştu. Kenan'ın çalımlarında inanılmaz yine heyecanlandık verdiği paslarda. Zeki Oğuz uyumunu beğendim. Ferdi'yi özlemişiz. Çıkana kadar bayıldım Ferdi'ye, içeri girmeleri, top almaları, top rakipteyken defansı. Abdülkerim'in enteresan bazen özgüven olduğundaki o pas kayıplarını izledik. Merih'in sakatlanması, Kaan'ın sakatlanması ki Kaan'ın kesin sakatlığını gördük.
Evet.
Kasığında sıkıntı var, geçmiş olsun. Merih'i tam bilmiyoruz neden çıktı. Büyük ihtimal sakatlıktan dolayıdır. Sonuçta ilk yarıda çıkacak bir performans değildi.
Evet, tabii öyle bir durum yok.
Ee, keşke tabela daha fazla olsaydı. Ben tabii ki bu maçları izlerken ister istemez de son maç salı akşamı ki çok yakın zamanda İspanya'ya uçulacak, seyahat edilecek, toparlanman lazım. Bir Gürcistan maçına da baktım böyle. Abi ekrana bir baktım, dakika on bir hemen bir sıfır yazdı. Ya bir he- heyecanlandırmıyorlar bile. Yine gol yemediler değil mi? dört sıfır mı?
dört sıfır abi.
dört sıfır mı bitti? on dokuz gol attı.
O on dokuz sıfır şu anda.
Gol yemedi.
Yok, on dokuz attı, gol yemedi. beş maç.
Salı günü bir çabuk geçsin istiyorum hani. Oraya bir gideceğiz. Burada bir altmış iki dakikada altı tane gol yedik İspanya'dan. İnşallah çok moralimiz o gün bozulmaz. İlk maçtan daha iyi oynayacağımıza eminim. Çünkü o maçta hiçbir şey yapamadık.
Evet.
Çok kötü oynadık. Şimdi grupta <clears throat> beş tane maç. Dünyanın en iyi takımı İspanya bizim grupta. Talihsizlik. Yani İspanya Hollanda oynadı. Keşke Hollanda yenseydi de İspanya'yı, ama favoriydi, geldi. on dokuz gol, on beş puan, bir tane gol yemedi. Maça bir başlıyor, yüzde seksen sekiz topa sahip olma deplasmanda İspanya. Vallahi o maça gideceğiz. Birazcık bizim için uzun bir maç olacak herhalde.
Biraz öyle. Bir de geç başlıyor.
Topun peşinden koşmamız gerekiyor. Bugün İsmail gereksiz bir sarı kart gördü. O maçta olmayacak.
Evet.
Kaan sakatlandı. Merih'in durumu belli değil. Ama bugün milli takımımızda performansını çok beğendiğim oyuncular, bir de beklentimin altında kalan oyuncular vardı ve bunlardan biri de hiç kızmayacak. Altın çocuk, hani spiker de çıkarken söyledi, maçı sunan.
Arda Güler bugünkü performansını ne yalan söyleyeyim hiç beğenmedim. Kalabalığın arasına girdiğinde daha iyi şeyler bekliyordum. Çok top kayıpları yaptı ama onun dışında Kerem çok pozisyona girdi. Son vuruşlarda biraz daha dikkatli olsaydı sol ayağıyla iki tane şut attı. Sağ ayağıyla şut attı, kaleci çıkardı.
Kafayla.
İki tane kafayla vurdu. İsmail'in şutu vardı. Ceza sahası dışından avut, ceza sahası içinden avut. Kendi doğduğu büyüdüğü yerde gol atmak ona da yakışırdı. Sadece sarı kartı görmeseydin. Çünkü İspanya'da orta sahada senin koşmana ihtiyacımız vardı. Diyebilirsiniz ki İsmail koşsa ne olur diyenler de olabilir. Ama ihtiyaç vardı. Görmeseydi keşke. Onun dışında milli takımımız beklenildiği gibi İspanya'ya yenildin. Gürcistan Bulgaristan'a karşı içeride dışarıda galip geldik. Grupta bir gram sürpriz yok.
Yok.
Bir İspanya, iki Türkiye, üç Gürcistan, dört Bulgaristan olurdu. Ama ilk maçtaki Bulgaristan'a göre daha derli toplu Bulgaristan izledim.
Aynen öyle.
Oradaki Türkiye'ye göre de daha düşük performansta bir Türkiye milli takımı izledik. Bunu da net bir söyleyeyim girerken.
Şimdi o
Maçın başından sonuna kadar kontrol tamamen bizim elimizdeydi. İyi oynayan, efendim üçüncü bölgede rakibe sıkıntı yaratan bizim oyuncularımızdı. Kerem'le olsun bir dönen dönüp vurduğu inanılmaz bir pozisyon var. Özellikle Kenan'ın rakip tarafının oynadığı tarafı hallaç pamuğuna çevirdi Kenan zaten. Bugün biraz kısmetsizdi Kenan ama ben Kenan'ı ve milli takımı uzun zamandır ilk defa böyle arkadaşlar formda görüyorum. Bunu söyleyeceğim. Ne olursa olsun milli takım bizi galibiyetlere alıştırdı. Milli takım bizi mutluluğa alıştırdı. Milli takım bizi gülümsemeye alıştırdı ve milli takımın günden güne performansı artmaya başladı. Bunu bir defa söylemek lazım Oğuzcuğum. Gerçekten ne oynadığını bilen e, takım kaptanlığının önderliğinde her zaman ne diyorduk milli takımda? Bir sorun varsa sorun benim için takım kaptanıdır, hocadır. Ve şimdi Hakan'a baktığımız zaman takım kaptanlığını tamamen eline almış. Bütün genç oyuncular takım kaptanını seviyor. Milli takımda bir aile duygusu, milli takımda bir birlik, beraberlik duygusu olduğunu görebiliyoruz. Şunu unutmasınlar ki futbolcu arkadaşlarım, biz de o sahadan gel, ben de o sahadan gelmiş birisi olarak şunu söyleyeyim. Arkadaşlar böyle zamanlar birlikteliği, beraberliği gerektirir. Görüyorsunuz işte. Bakın bugün milli takımda size yardım edemeyen başka saçma sapan olaylardan içinde bulunmayan, bulundurulmayan insanlar da vardı. Bu konulara da sonra geliriz. İşte bu bahis olayları var, işte Rafa Silva'nın olayları var. Hepsine geliriz ama şunu söylemek lazım. Montella ile artık milli takım ne oynadığının farkında ve zaman geçtikçe futbolunun üstüne de bir şeyler koyuyor. Ama ben Belki de sizin gibi ben şunu düşünüyorum ya, keşke şöyle bir imkanımız olsaydı. Bir tane geçmişten bir oyuncuyu altı yaş, yedi yaş, on yaş gençleştirebilseydik diyorum arkadaşlar.
Kim olurdu o?
Yani ben bu kadroda çok üzüldüğüm, maalesef ki çok üzüldüğüm bir insan var. O da Kerem Aktürkoğlu. Bugün de bakıyorum seyirci de hani abi Kerem böyleydi, tutuktu falan. Ama arkadaşlar Kerem'in mevkisi olmadığından dolayı ya şöyle bir Burak Yılmaz olsaydı şu takımın ileriki hattında, hücum hattında yirmi bir yaşında veya yirmi iki yaşında.
Y- yirmi yedi de kurtarır geç.
Gerçi Burak abi de Burak Burak abi de yirmi beşten sonra atmaya başladı da yirmi yediden sonraki Burak Yılmaz'ı alalım.
Evet.
otuzu bile. Ya bir tane santrafor ya. Kerem'e de üzülüyorum. Milli takıma da üzülüyorum. Gerçekten noktayı koyacak bir tane santraforumuz yok ya. Koskoca bir millet olarak bir santrafor çıkaramamışız Oğuz. Geçmişte biz santrafor bol, bolluğunu bir ülke olarak çok yaşadık Oğuz. Yaşadık. İlhan Mansız geldi, kurtarıyordu. Nihat abi vardı, Nihat Kahveci vardı, efendime söyleyeyim. Ee, Tuncay Şanlı oynuyordu, Semih oynuyordu, efendime söyleyeyim bir... Abi o zaman bakıyorsun oynamayan isimler Ümit Karan falan milli takıma gidemiyordu.
Tabii tabii.
Şimdi bakıyorsun Ümit Karan gibi bir tane santrafor olsa şu an bizim takımda Pele olur. Abi nasip işte ya, şans. Gerçekten oyunculara da üzülüyorum Oğuz. Bak Montella'nın elini de biraz güç, güçsüzlendiren bir olay bu. Ya bırak bir tane olmasını, bir tane yok. İkinci de yok abi. Vallahi hoca bu sistem oynamayı seviyorsa biz de hocanın bu sistemini seviyoruz.
Sistem olarak.
Hoca galip geldiği sürece Montella bizim gözümüzde futbolda iyi oynuyor.
Tabii.
Bakın şimdi ya, bak Oğuz.
İyiydi iyiydi.
Önceden galip geliyorduk, düşe kalka. Abi biz kimlere yenildik, kimlere puan verdik ya.
Tabii canım.
Ya abi kasayer adam, normal hayatında kasayerlik yapan insanlara biz puan ver.
Faroe Adaları vardı.
Faroe Adaları ya. Faroe Adaları'nda adam sabah ananas topluyor.
Litvanyalar.
Gece Hindistan cevizi topluyor. Öğlen arada molasında bizi bizimle berabere kalıyor abi. Biz bu adamları puan kaybettik arkadaşlar.
Harbi.
Siz de şimdi başlıyorsunuz, diyorsunuz ki abi işte Kerem tutuk mu? Ya ne tutuk mu abi? Milli takım ne güzel futbol oynuyor ya. Milli takımda birlik ve beraberlik çok önemli. Takım oyunu çok önemli. Uzun bir süre beraber oynamak çok önemli. Abi ben bu milli takımda Allah nasip kısmet eder de oyuncularımıza bir şey olmadan bir yıl iki yıl bir arada oynadıkları zaman ve prime'larına geldiği zaman Kenanlar, Ardalar. Abi bu milli takım çok çok can yakar. Çok can yakar ve gelecek insanlar da var arkadan. Bu oyuncuların da unutmayın. Şimdi Arda Real Madrid'de her maçta forma şansı bulmaya başladı. Oynadı. Uçak trafiği var, gidiver, geliver. Her zaman bu oyuncular bu performansı veremez. Abi bugün de adam karşısındaki rakibi de görünce diyor ki Oğuz'um. Arkadaşlar bakın bunu iyi düşünün. Adam karşısındaki rakibi de görünce diyor ki ya bugün de biraz dinleneyim, o biraz keyif yapayım.
Evet öyle yaptılar.
Kendi ülkeme gelmişim. Anamın babamın diyarına gelmişim. Vatanımdayım. Çıkayım biraz seyircimin önünde biraz şov yapayım. Bacak arası deneyeyim. Olmaz. Bugün tutturamaz. Bugün olmaz, geçmez. Bugün geçmeyebilir. Bugün konsantrasyonun az oldu. Çünkü zaten her şey belli, belli olmuş. Film kopmuş. Şimdi Allah nasip kısmet ederse gideriz İspanya'ya bir güzel.
İspanya'mızda güzelce maçımızı oynarız. Döneriz İspanya'mızdan. altı tane atamayacağımız için İspanya'ya, böyle bir şeyin söz konusu olmayacağı için gideriz İspanya'yla bir berabere kalırız. Ne İspanya'ya zeval gelir ne bize. Geliriz burada. Playoff'larda da güzel bir kura şansımızla beraber.
Dünya Kupası'na gideriz.
Abi Dünya Kupası'nı özlemediniz mi ya? Ya size soruyorum arkadaşlar, gerçekten Dünya Kupası'nı özlemediniz mi ya?